Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. İkinci sınıflarımız için matematik derslerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda üçerli ritmik sayma konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle üçerli ritmik saymayı göstereceğim. 30'a kadar birlikte üçer üçer sayacağız. Parmaklarımızı 3 yapalım. Ben kalemlerle sayacağım. 3'ün üzerine 3 ekleyerek saymaya başlayacağız. 3 burada. 3'ün üzerine 3 ekliyoruz. 3 burada. 4, 5, 6. 3, 6 diyoruz. 6'nın üzerine yine 3 ekliyoruz. 7, 8, 9. 9 dedik. 9'un üzerine yine 3 ekliyoruz. 10, 11, 12. Yine 3 ekliyoruz 12'nin üzerine. 13, 14, 15. Yine 3 ekliyoruz 15'in üzerine. 16, 17, 18. 19, 20, 21. Artık alıştık. 22, 23, 24. 25, 26, 27 ve 28, 29, 30. Ne yaptık? 30'a kadar saydık. Hızlı bir şekilde yine sayalım. Bir kez daha sayalım hızlı bir şekilde. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Siz de kendiniz saymaya çalışın. Şimdi ben etkinlikler yapacağım. Soruları çözeceğim. Sorularla konumuzu daha iyi pekiştireceğiz. İlk sorumuzda bir dizi verilmiş. Yukarıdaki diziye göre üçer ritmik saydığımızda soru işareti olan yerde kaç olmalıdır? Soru işareti burada. 3'ten 30'a kadar sayacağız. Sayalım. 3, 6, 9, 12, 15 ve 18. Soru işaretinin olduğu yerde 18 olmalı. İsterseniz devam ettirelim. 18, 21, 24, 27, 30. Soru işaretini sorduğu için cevap C şıkkıdır diyoruz. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer sorumuz şöyle. Üçer ritmik saymaya göre 27 sayısından önce ve sonra gelen sayılar hangileridir diyor. 27 sayısı burada. 3 öncesini ve 3 sonrasını bizden istiyor. Bunun için ne yapmamız lazım? 27'den önce 3 çıkarmamız lazım. Sonra 27'ye 3 eklememiz lazım. 27'den 3 çıkaralım. Yani 27'den geriye doğru 3 defa sayalım. 26, 25, 24. Demek ki 3 öncesi nedir? 24'tür. Bir de 3 sonrasına bakalım. 27'ye 3 ekleyelim. 28, 29, 30. Demek ki burası da kaçtır? 30'dur. 27 sayısından önce 24, 27 sayısından sonra 30 oldu. Cevaplara bakıyoruz, şıklara. Cevabımız B şıkkı.
Bir başka soru, aşağıdaki dizilerden hangisi üçer ritmik sayma kuralına uymaz diyor. Bakalım A şıkkında 9, 3 eklemiş 12, 3 eklemiş 15, 3 eklemiş 18, 3 eklemiş 21, 3 eklemiş 24, 3 eklemiş 27. A şıkkı doğru. 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. B şıkkına bakıyoruz. 18, 3 eklemiş 21, 3 eklemiş 24, 3 eklemiş 27, 3 eklemiş 30, 3 eklemiş 33, 3 eklemiş 36. Bu da doğru. C şıkkına bakıyoruz. 24, 3 eklemiş 27, 3 eklememiş. 2 eklemiş burada bakın. 27, 2 eklemiş 29. Burada yanlışlık var. 29'a tekrar 2 eklemiş. Burada da yanlışlık var. Demek ki bu kurala uymuyor. Cevabımız C şıkkı. D şıkkına bakalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Bu da doğru. Cevaplıyoruz C şıkkı. Geldik başka bir soruya. Diyor ki sorumuz 12'den ileriye doğru üçer ritmik saydığımızda baştan 4. sıradaki sayı kaç olur diyor. 12'den başlayacağız. Üçer üçer sayacağız. Burada çınar yaprakları verilmiş. 27'ye kadar çınar yaprakları yerleştirilmiş. Bizden 4. sıradaki yaprakta kaç yazmalıdır diyor kısacası. Sayalım. 12, 15, 3 daha 18. Evet, 3 daha kaç yapar? Bildiniz, 3 daha 21 yapar. Cevabımız 21'dir. A şıkkıdır. Buraya da kaç yazarız? 24 yazarız. 21, 24, 27, 30 şeklinde tamamlarız. Cevabımızı A şıkkı olarak işaretleriz. Güzel dostlarım, soruların hepsini kendim hazırlıyorum. Sorular size zor mu geliyor, kolay mı geliyor? Bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. Bunu yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim. Yine tavsiyeleriniz varsa mutlaka yazınız. Ekrandaki bu soruyu bir önceki videomuzda size sormuştum. Bir önceki videomuzda matematik dersinden ikişerli ritmik sayma konusunu işlemiştik, sorular çözmüştük. Ekrandaki bu soru size gelmişti. Şimdi bu sorunun cevabını veriyorum. Şimdi Kerem 40'tan geriye doğru ikişer ritmik saymaktadır. Hangi sayıları yanlış söylemiştir? Şimdi geriye doğru 40'tan sayalım. 40, 38, 36, 34, 32, 30, 28. Ama Kerem 35'i söylemiş ve 29'u da söylemiş. Bu ikisini yanlış söylemiş. Cevabımız 35 ve 29 olacak. Bakıyoruz şıklara, cevabımız D şıkkıdır. Bu şekilde işaretliyoruz ve son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuzu bildiğiniz gibi size soruyorum. Bakalım sizin sorunuza.
Sizin için rengarenk bir soru hazırladım. Bu soruyu siz cevaplayacaksınız. Buradaki daireler içerisine 12'den başlayıp üçer ritmik sayılarak sayılar yerleştirilecektir. 21 sayısının olduğu dairenin rengi nedir? 12'den başlayacaksınız. Üçer üçer sayacaksınız. 21 sayısı hangi dairenin içinde olacak? Basit bir soru, yapabileceğinizi düşünüyorum. Soruyu cevaplayacaksınız. Cevabı aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Yorumlar bölümüne tabii ki Ayaz Hocanıza tavsiyeleriniz varsa bunları da yazabilirsiniz. Görüşlerinizi yazabilirsiniz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birlikteydiniz ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu sorunun cevabını bir sonraki videoda vereceğim. Bir sonraki dersimizde dörderli ritmik sayma konusunu işleyeceğiz. O derste görüşürüz diyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Kalınız sağlıcakla.